İyi akşamlar güzel insanlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepinize iyilikler dilerim yani. Mutluluklar dilerim. Üçüncü bölümdeyiz. Atlantis, kaybolan Atlantis, Mu kıtası üçüncü bölümdeyiz yani. Tam hız devam ediyoruz ama gerçekleri, sadece gerçekleri açıklayacağız. Çünkü bazı şeyler gizlenmiştir yani. Gizlenen belgeleri elimizden geldiği kadar çevireceğiz, insanımıza göstereceğiz yani. Çünkü çok şey saklanmış yani. Gösterip anlatacağız yani. Atlantis üçüncü bölüm. üçüncü bölüm. Daha önce bölümdeki e, bazı şey, e, şeylerden aklımızda e, tekrar hatırlatmakta fayda var. Fayda var söylemiştim. E, özellikle bu e, Yunan diline geçen, Yunan dili biliyorsun Mayaların Yunan diline geçen üçte biri Mayaların konuştuğu dildir yani. Unutmayın yani. Maya dildir yani. İbranice geçen, İbranice geçen çoğunluğunu oluşturan, çoğunluğunu oluşturan yani e, Çapanekler, Çapanekler yani Çipenekler dili, Mayaların bir kolu olan Çipenekler hatırlatmasını yapmıştık, benzerliği göstermiştik. Çok büyük güzel bir, çok büyük bir benzerlik var demiştik. Çünkü o on dokuzuncu Oğuz boyu olan Peçenekler. Buradan kıssadan hisseyi siz çıkarın. Siz çıkarın. İşte burada dil bilimi giriyor. Dil bilimi giriyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani anlayın ki Mayaların konuşmuş olduğu kelimeler, kelimeler bugün İbranice'de yani Turanlar arkadaşlar, yani Türklerin dilidir ya. Turanların dilidir yani. Ve bin dokuz yüz on dokuz yılında Salomon Reinach'ın abisi Fransız parlamentosunda bunu açıkça belirtmiştir. Biz Samiler, Samilerin dili yoktur. Dil Turanlardan yani Türklerden geliyor demiştir. Türklerden geliyor demiştir. Sami ırkı yok demiştir. Vardı belki zamanında ama kaybolup gitmişler de demiştir. Bunu daha önce açıklamasını yapmıştık. Devam ediyoruz. yirmi üçüncü sayfada. Kızıldere ırkında her türlü nüanslı insanlar görürsünüz. Kızıl yüzlüden, kızıl yüzlüden bakır yüzlüye, zeytin yüzlüden açık sarı yüzlüye, bronz yüzlüye kadar birçok insan gördük.
Kızıl yüzlüden bakır yüzlüğe, zeytin yüzlüden açık sarı yüzlüğe, bronz yüzlüğe kadar birçok insan gördük. Daha önce, daha önce bu bilgileri şu kitaplarda görmüştük. Antik Kuzey Amerika kitabında, North Americans of Antiquity, Kuzey Amerika yerlileri, Indians of North America. Daha önce bu bilgileri şu kitaplarda görmüştük. Yani çünkü arkadaşlar bunu anlatırken aynı zamanda kitabın içinde kanıtları da koyuyorlar yani. Kanıtları da koyuyorlar ki e, daha iyi e, tamamen e, pürüzsüz olsun diye. Net olsun, gayet açık olsun diye. Bunları koyuyorlar. Antik Kuzey Amerika, North American of Antiquity. Kuzey Amerika yerlileri, Indians of North America. Gördüğünüz gibi Atlantis hakkında bütün belgeler en ince ayrıntısına kadar Monsieur Ignace, Ignace Donnelly tarafından toplanıyor. Çünkü araştırmalar yapılırken, bütün bu araştırmalar yapılırken araştırmanın başında olan kişi Ignace Donnelly tarafından bütün gelen belgeler, işte araştırmalar, fosil çalışmaları hepsini bu kişide toplanıyor. Bu, bütün bu belgeler, kaynaklar Amerika kıtasında, Amerika kıtasında ilk çağlarda yaşayan Atlantis'in toprağında insanların renklerini gayet net bir şekilde açıklıyor. Ve daha sonra başka yerlerde, başka yerlerde yaşadıklarının kanıtı oluyor. Bütün bu belgeler, kaynaklar Amerika kıtasında ilk çağlarda, ilk çağları, çağları göreceğiz arkadaşlar. Kaç bin, kaç yüz bin yıllara geri gidiyor. İlk çağlarda yaşayan Atlantis'in toprağında insanların, insanların renklerini gayet net bir şekilde açıklıyor. Ve daha sonra başka yerlerde yaşadıklarının kanıtı oluyor. İspanyolların, İspanyolların Meksika ve Peru, e, Peru'ya geldiklerinde e, biliyorsunuz e, bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'un Meksika ve Peru'ya gel, ilk gelişinde <clears throat> çok şaşırdılar. Çok şaşırdıkları bir şey oluyor. Buradaki dini inançlar <clears throat> buradaki dini inançlar dini ritüellerde olağanüstü bir benzerlik vardı.
Yani buradaki dini ritüeller, dini inançlar olağanüstü Hristiyanlıkla benzerliği var ya. Şaşırıyorlar bunlar ya. Nasıl bir şey bu? Eski dünyanın bu dini inançları, ritüelleri ve simgeleri yeni dünyada da yerini almıştı. Görüyorsunuz ya. Atlantis kıtasında olan, yani Mu kıtasında olan dini ayinler, yani dini ritüeller hepsi eski dünyada olan şeyler yeni dünyaya da girmişti. Ve yeni dünyada yerini almıştı. İspanyol papazlar, İspanyol papazlar bu olayı, bu olağanüstü benzerliği görünce çok şaşırdılar ve isyan etmeye başladılar yani. Dediler ki iblis ve kötü ruhlara benzetmişti burada olan ayinleri yani. İblis ve kötü ruh olarak tanımlama yapmışlardı yani. Yerlilerin haça tapmaları ve dini geçitlerde yaptıkları yaptıklarını dini mabetlerde dini mabetlerde şaşırtıcı dini mabetlerde şaşırtıcı bir şekilde yapıyorlardı. Hiçbir yerde olmayan bu törenler hatta Hindistan ve Mısır'da bile yoktu. Burada yapılan ayinler ayinler doğuya, batıya yayılmıştı. Yani buradan yayılıyor arkadaşlar. Atlantis kıtasından yayınlanıyor, yayınlanıyor bu dini ayinler, dini ayinler. Yayıldığı yer Atlantis kıtasından yani. Yani Mu kıtasından yayılıyor. Doğu Avrupa'da, Batı Avrupa'da ana dillerinde olan, Doğu Avrupa'da, Batı Avrupa'da ana dillerinde olan Dieu, Dieu, Tanrı kelimesi Sans Sanskritçe'de, Sanskritçe'de Diaus veya Pilar. Yunanca'da Theos e Zeus. Tekrarlıyoruz. Doğu Avrupa'da, Batı Avrupa'da ana dillerinde olan, yani ana dillerinde olan Dieu, yani Dieu Tanrı kelimesi. Sanskritçe'de, Sanskritçe'de Diaus veya Pilar'dı isim olarak yani. Yunanca'da Theos ve Zeus'tu. Devam ediyoruz. İlginç. Neler çıkıyor. Latince'de Deus e Jüpiter'di. Celtiklerde, Celtiklerde Dia Veta söyleniş şekliydi yani. Celtiklerde Dia Veta söyleniş şekliydi.
Ama e, diğer bir söyleniş şekli de Tiyah'tır. Yani. Seltiklerdeki. Üçüncü şık olan Tiyah'tır. Ve bu Tiyah'ın ve bu Tiyah'ın Mısır'daki Tau ile bağlantısı vardır. Tekrarlayalım. Seltiklerde Dia ve Ta söyleniş şekli olan, üçüncü şekli olan Tiyah'dır. Ve bu Tiyah'ın, yani Tanrı ismi olan Tiyah'ın Mısır'daki Tau ile bağlantısı vardır. İbranice, İbranice, İbranice Jah, Jah ve Yah'tır. Ve Yah'tır. Meksika dilinde, Meksika dilinde ise T O ve Z O'dur. İbranice Jah ve Yah'tır. Meksika dilinde ise T O veya Z O'dur. Baptist törenleri, Baptist törenleri her millette devam ediyor. Mısırlarda ve Babillerde buna benzeyen törenler vardı. Bugün Meksika'da, bugün Meksika'da, Orta Amerika'da, Peru'da, Peru'da eski dünyada olduğu gibi günah çıkartıyorlar. Yani şu oluyor arkadaşlar, eski dünyada Atlantis'te yaşanan şeyler yeni dünyada da yaşanıyor. Yani günah çıkartmalar, özellikle ayinler, mayinler. Yani tıpkı eskinin, eski dünya düzeninin, ilk çağ düzeninin devamı. İlk çağ düzeninin devamı yani. Papazın önünde evliliklerini yapıyorlar. Eski dünya düzeninde de aynı şekilde. Bundan binlerce yıl, yüz binlerce yıl önceki. Aynı şekilde. Yani çünkü gelenek her zaman devam ediyor. Papazın önünde evliliklerini yapıyorlar. Buradaki törenlerde camın içinde sunulan ekmek, burada camın içinde sunulan ekmek eski eski Mısır tavuğu geleneğidir. Buradaki törenlerde camın içinde sunulan ekmek eski Mısır tavuğu geleneğidir. Ekmeğin kutsallığını belirtir. Ekmeğin kutsallığını belirtir. Bu gelenek doğuda, doğuda başka uygarlık, e, uygarlıklarda da vardır. Başka uygarlıklarda vardır. Görüyorsunuz değil mi? Yani tarih her zaman devam ediyor yani. Kesintiye uğramadan yani. Çünkü aynı töreler, aynı töreler, aynı adetler başka dinlerde de aynı şekilde devam ediyor yani.
Ama bunlar daha önce nereden gelmiş? Neredeymiş yani? Buradaki dini adetlerin aynısı, buradaki dini adet, adetlerin aynısı eski Mısırlılar, Mısır'da da vardı. Mısırlılar ölülerini mumyalardı. Mumyalarlar, mum, mumya, mumyalardı. Kusura bakmayın. Ağır takıldı. Doğaya, güneşe, aya taparlardı. Yani doğaya, güneşe, aya taparlardı. Güneşe ve ateş ayinlerinde bu benz- ayinlerinde olan bu benzerlikler, yani güneş ve ateş ayinlerindeki bu benzerlikler Seltiklilerde, Seltiklilerde, Britanya'da, İrlanda'da hala vardır. Bahsettiğimiz tarih bin sekiz yüz doksan altı. Güneşi, güneş ve ateş ayinlerinin benzerlikleri, benzerlikleri Seltiklerde, Britanya'da, İrlanda'da hala devam ediyor. Tahminen bugün bile devam ediyor ya, bazı yerlerde ya. Çünkü daha önce duymuştum bunu. Ee, bir gün vakit olursa anlatırım ya. Bu ayinleri yapanlara, bu ayinleri yapanlara güneşin çocukları derler. İsimleri böyleydi yani. Yani aynı, bu ayini yapanlara güneşin çocukları derlerdi. Köprü kemeri, köprü kemeri evrensel bir semboldür. Köprü kemeri evrensel bir semboldür. Kutsal sayılır. Bunu Hindistan, bunu Hindistan, Hindistan diğer adı Çalde olan, yani diğer ikinci bir ismi olan Ezekiel, Asurlar'da, Mısırlılar'da, Yunanlılar'da, bazı Seltiklilerde, bazı Seltiklilerde, Yahudilerde portatif, portatif mabetlerin taşınabilirliğini anlatır. Köprü kemeri yani kutsal sayılıyor. Evrensel bir sembolmuş yani. Kutsal sayılıyor. Bunu Hindistan, Ezekiel, Ezekiel yani Çalde, Asurlar'da görüyorsunuz. Görüyoruz yani. Mısırlılarda görüyoruz. Yunanlılarda ve bazı Seltiklilerde, Yahudilerde portatif, yani portatif mabetlerin taşınabilirliğini anlatır.
Aynısı Meksikalılarda, Meksikalılarda yani Cheroke'ler, Cherokee, Cherokee'lerde, Miyokanlarda, Miyokanlarda, Honduraslılarda vardı. Aynısı Meksikalılarda, Cherokee'lerde, Miyokanlarda, Honduraslarda vardı. Burada Cherokee'yi çıkarttınız mı arkadaşlar? Cherokee, Çer kelimesi. Çer, Çero, Çeri, asker, askerler anlamını taşır. Nasıl bizim ee, Osmanlı'da Yeniçeri var, Çeri, işte Çero. <clears throat> Neler çıkarıyoruz? Devam edelim. En çok ilgilendiğimiz konulardan biri ise, yani sayfa yirmi altıdayız. En çok ilgilendiğimiz konulardan biri ise dini mimari tapınaklardı. Atlantik'in her iki tarafında da olan en eski piramitler, en eski piramitler ve kutsal heykeller, kutsal heykeller Mısır'daki piramitlerin şekliyle Meksika ve Orta Amerika'daki piramitlerin şeklini görünce çok şaşırmıştık. Çok şaşırmıştık. Yani inanılmaz benzerlik var yani. İnanılmaz benzerlik var. Mısır'daki piramitlerin şekliyle Meksika'da ve Orta Amerika'daki piramitlerin şeklini görünce çok şaşırmıştık. İnanamamıştık ya. Anlattıklarını söylüyoruz. Ve bu inanılmaz benzerliği, inanılmaz benzerliği böyle bir şey olamaz demiştik. Grup halinde hep beraber şaşırdık ya. İnanılmaz. Yucatan'daki, Yucatan'daki ve Palenque'deki piramitler, Yucatan'daki ve Palenque'deki piramitler Mısır'daki piramitlerle bitiş noktasının aynısı olduğunu gördük. Aynısı olduğunu gördük. Meksika ve Yucatanların Meksika ve Yucatanların mabetlerinin mabetlerinin saygı çeken, muhteşem gösterişli olan bu mabetlerin izlerini, benzerlerini Mısır'da gördük. Teotihuacan'da, Teotihuacan'da bulunan yıkıntı harabeleri, yıkıntı harabeleri, Teotihuacan'da bulunan yıkıntı harabeleri ile Karnak, Karnak, Mısır'daki Karnak, Takiler karşılaştırma yaptık. Tekrarlıyoruz. Teotihuacan'da bulunan yıkıntı harabelerini, yani piramit yıkıntısı harabeleri Karnak'taki, Mısır'daki Karnak'taki harabelerle karşılaştırma yaptık. Üçüncü bölüm de sona erdi. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Hepinize saygılar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi bakın. Birbirinizi sevin. Birbirinizi sevin. Üç günlük dünya. Ama gerçekten öğrenmeye devam edeceğiz. E, tarihi seveceğiz. Sevdireceğiz. Dedik ki her zaman için söylüyoruz. Tarih geçmiştir. Tarih bugündür. Tarih gelecektir. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.